Ben de diyordum ki, yani içimden geçiriyordum önceki videolarda. Ya bu Cordelius geldi ama bu çok güçlü bir karakter. Bir nerflenir mi? Bufflanmaz muhtemelen de nerflenir mi diye. Evet, bazı dengeleme değişikliklerimiz var. Yani ben de bilmiyorum, şu an Cordelius'un ismini görüyorum ama buff mı nerf mü çok emin değilim. Fakat e, muhtemelen nerf'tür diye düşünüyorum. Şimdi bir de e, ödüllerimiz var biliyorsunuz ki E M E A. Bundan hala devam ediyor mu bilmiyorum ama dünyada ondan önceki gün onun ücretsiz ödülleri vardı. Onu da tekrardan size hatırlatayım arkadaşlar. E, Brawl Stars'ta Dünya Şampiyonası'nda biliyorsunuz ki ücretsiz pin, altın, böyle maçları tahmin ettikçe, doğru bildikçe, e-spor takımlarının mücadelelerini doğru bildikçe ödüller kazanıyorduk. Siz de aman diyeyim unutmayın. Özellikle videonun başlığına da ekledim bunu ve videonun başında da söylüyorum. Umarım hala devam ediyordur ama sanırım dün değil dünden önceki gün bir E M E A vardı. Ee, onu hatırlıyorum yani. Neyse, bunu hatırlatayım. Bunu hatırlattıktan sonra hemen başlayalım. Brawl Stars Event'tan bunu takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi evet, bazı karakterlerimiz var. Bunlar ne? Bull, Gale, Hank, Shelly, Cordelius, Doug, Rosa, Crow ve Jackie. Ama bunlarda buff mı var, nerf mü var? Şimdi sizlerle beraber şöyle bir başlayalım. Sizce Bull'a buff mı gelmiştir, nerf mü? Gale'a buff mı gelmiştir, nerf mü? Hank'e buff mı gelmiştir, nerf mü? Shelly, Cordelius, Doug, Rosa ve Crow, Jackie. Bu dakikada videoyu durdurun arkadaşlar ve bu şekilde e, sizlerin de tahminini alalım. Bakalım neler olacak. Evet, Bull'la bir başlayalım. Bull'a bir buff var arkadaşlar. Buff'la nerf hala bilmeyen arkadaşlarımız oluyor. Yorumlara yazıyor. Buff oyundaki dengeleri sağlamak için karakterin gücünün arttırılması demek. Nerf de oyundaki dengeleri sağlamak için de karakterin gücünün düşürülmesi demek. Güç, sağlık veya herhangi işte. Şimdi Bull'da bir buff var. Ana saldırısı Bull'un dört yüzdü, dört yüz kırka çıktı. Abi sonuç olarak e, evet yani süperi biraz arttı ama Bull'a gerekli miydi? Yani Bull'a bir buff gerekli miydi bilmiyorum. Sizlerin düşüncelerini tabii ki de şu an yorumlar kısmında bekliyor olacağım. Gale'ın Gale'a da bir buff var. Gale'ın temel sağlığı üç bin altı yüzdü. üç bin sekiz yüze yükseltildi. Gale'ın sağlığı. Abi Gale zaten güçlü bir savaşçıydı. Yani şahsen ben mücadelelere girdiğimde karşımda Gale'ı görmek istemem ama yani burada sağlığı arttırılmış sadece. Bakıyorum başka. Hank, Shelly, Cordelius, Doug. Yani Hank, Hank biraz nerflenmeliydi ama e, Hank biraz bufflanmış. Hem de iyi bufflanmış. Temel sağlığı zaten beş bindi. beş bin dört yüz olmuş. Süper'in hasarı da bindi. bin üç yüz yirmi olmuş. Ya bir şey söyleyeceğim de Hank'in süperi bir işe yarıyor mu ya? Hank'in süperi hakikaten hiçbir işe yaramıyor. Bana göre yaramıyor abi.
Ben denk getiremiyorum ya da gideceksin işte soygunda kasanın dibine kadar gireceksin de orada Spike gibi patlatacaksın süperini. Bin üç yüz yirmi arttırmaları ama muhtemelen bu Hank çok fazla oynanmıyordu. O yüzden mi arttırdılar? Çok emin değilim ama muhtemelen biraz az oynanıyor diye daha da oynanılabilir olsun diye arttırmış olabilirler. Bir teşvik amaçlı. Shelly, Shelly'de bir buff var. Yo, Shelly'de nerf var arkadaşlar. Aa bak Shelly'ciler. Yani Shelly'in e, ne varmış? Hareket hızı değişikliği varmış. Hareket hızı çok hızlıymış. Hızlıya düşürülmüş. Peki bu ne demek? Shelly önceki kadar hızlı değil. Biraz daha hızlı. Yani biraz daha yavaş. Yani çok hızlı olmayacak artık oyunda. Eskisi kadar hızlı olmayacak Shelly. Abi Shelly bence var ya bu oyunda tek nerflenmesi gereken karakter. Her alanda nerflenmeli yani. Bu şeyle, e, ultisiyle içine girsen ne olacak? Mesela diyelim ki Rosa e, hadi ultisine bastı, Shelly'nin dibine girdi. Shelly pat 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 zaten orada her türlü alıyor. Peki Cordelius'ta ne varmış? Bakıyorum şöyle buff mı var, nerf mü var? Ee, evet, nerf var arkadaşlar. Bakıyorum, gölgedeyken süperi değişmez diyor. Gölgedeyken süperi değişmez derken he, gölge alemindeyken süperi ne oluyor ki bunun süperinde gölge alemindeki? Ben daha almadım da Brawl Pass'i en son alacağım. Hatta şöyle bir iki gün kala sezonun bitmesini alacağım. Çünkü çok özel bir video hazırlayacağım onun için. Yani gölge alemindeyken süperi değişmez dediği galiba süperi dolmaz mı demek istiyor. Ve onun dışında ha, aa bak bu güzel. Şimdi biliyorsunuz ki Cordelius seni alıp başka bir aleme götürdüğü zaman, gölgeye götürdüğü zaman e, rakip süperini kullanamıyordu. Şimdi artık Cordelius da kullanamayacak. Süperini kullanamayacak artık. Gerçi gölgeden alıp başka bir gölge nasıl olacak onu çok bilmiyorum ama e, Silence aksesuar zamanı bir saniyeye indirildi. Aa, bu çok normal zaten. Bu galiba e, direkt rakibi engelliyordu ya. Bence iyi olmuş. Cordelius'a iyi olmuş abi. Hatta şöyle Cordelius'a inelim. Cordelius'u da almadık, alacağız ama keşke aldıktan sonra gelseydi be. Geldi mi şu an bilmiyorum. Muhtemelen oyuna gelmiş de olabilir arkadaşlar. Çok emin değilim ama Cordelius bu şekilde de nerflenmiş oldu. Ya ben bunu alabiliyorum şu an. Bakın. Alamıyormuşum. Daha varmış, alamıyormuşum. Ama iyi ki de alamıyormuşum. Çünkü bunlar bize lazım olacak arkadaşlar. Çünkü bu kromo kredilerle falan bir şeyler yapabilirler yani. Belki yenilik falan getirirlerse bilmiyorum artık. Şimdi e, sıradaki savaşçımız Doug. Doug'ın bakıyorum. Ha, Doug'a da bir nerf var arkadaşlar. Hatta bir değil. Birden aa yok. Nerf var, buff var. Karışık. Doug ortaya karışık olmuş. Doug'ın süper hasarı görsel zevk düşürüldü. Görsel zevk hala beş vuruş. Süper hasarı görsel zevk için düşürüldü. Hala beş vuruş diyor. Temel sağlık puanı arttırılmış. Sağlığı dört bin sekiz yüzden beş, yani bir yerden alıp bir yere vermişler. Süper duvarlardan geçiyor. Yani bu olması lazımdı abi. Duvarlara takılmıyor. Madem mesela gaz yapıyorsa, duvarlardan geçiyorsa ki Gus da zaten ilk başlarda geçmiyordu duvarlarda. Şimdi o daha sonra düzeltilmişti. Bu da öyle oldu. Ve süperi artık yüzde yüz sağlık puanında yüzde elli üstü iken savaşçıları canlandırabilir. Bir dakika abi, bu biraz karışık olmuş. Süperi artık he, eğer ben Doug'ı aldım, tamam mı? Ben Doug'ı aldım. Benim sağlığım yüzde yüz ise rakibimi koruyorum ya. Benim sağlığım yüzde yüz ise o canlanır. Mesela birisi bana hasar verdi. Ben birisine yolladım ya. Yani kenara pusacağım onun canlanması için. Ya bu biraz sıkıntılı olmuş gibi ama oynadıkça göreceğiz. Rosa'ya tank özelliği eklenmiş. Bakalım bir. Rosa nerede?
Tempest Florale!
Rosa neydi ki? Rosa zaten tank değil miydi burada? Bakıyorum eskisi yok ama Rosa galiba tank değildi herhalde. Hatırlamıyorum ki ya. Rosa'ya tank özelliği eklenmiş. Crow yıldız gücü hasarı yüzde yirmi beşten yüzde yirmiye düşürülmüş. Ha, yıldız gücü hasarı Crow'un yüzde yirmi beşten yüzde yirmiye düşürülmüş. Bir tane de Jackie'ye var. Jackie'cim neredesin sen? Bir tane de Jackie'ye var. Jackie'nin e, hız aksesuarı artık daha fazla. Bir de buff gelmiş. İyi. Crow nerflendi. Jackie bufflandı. Hız aksesuarı artık daha fazla hız elde ediyor. üç saniye. Abi bu çok iyi olmuş ki bu. üç saniye için yüzde yirmi, dört saniye için yüzde yirmi beş. Abi bu bakacağım ya, bir deneyeceğim. Bu nasıl olmuş bu? Eğitim alanına bir girelim. Şu an belki oyunda etkili değildir. Bilmiyorum ne zaman gelir ama Supercell bize bu bilgileri e, sizlere göndermemiz için izin verdi ama e, ne zaman gelir bilmiyorum. Şöyle bir bakalım. Şu an hızlandım, hızlandım, hızlandım. Ne oldu? Şu an herhangi bir değişiklik fark etmedim ya da ben anlamadım bunu, bilmiyorum. Herhangi bir değişiklik yok. Şu an hemen devam ediyorum. Tamam. Bir değişiklik fark eden var mı? Çok bir değişiklik olmadı. Bir değişiklik göremedim en azından. Evet. Bu şekilde dengeleme değişikliklerimiz de bitti. Bu arada bir şey söyleyeceğim size. Benim burada bir tane bakın bir tane e, süper star hediyem var. Süper hediye diyordum. Star hediyem var. Onu da sizlerle beraber bir açalım hemen. Evet. Şöyle bir tane maç kaybettim arada. Kutuyla boşluğuma denk geldi. Ben şuna basacağım da şimdi basmayayım ya. Arkadaş on altı yüküm var. on altı Bursa plaka, Bursa'ya selam olsun. Ama gel işte yani uğraştırma bak, arkadaşlarımız da bekliyor. Ha, nereye gideceğim? Gerçi bu şimdi ultiyi de basarsa var ya. Neyse biz tek attık. Ya son yine rare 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 yani yine ender verecek ama yine böyle sizle videoda şöyle güzel bir şey veriyor mu? Hadi bir destansı ya, bu ne ya? Destansı yap bari ya. Destansı yap bari. Ne gelecek abi? Güç puanı, altın, altın. Yani yüz on dokuz altın. İyi, altına da ihtiyacımız olacak Cordelius'u aldığımız zaman. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Yeni videolarda görüşene kadar hoşça kalın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.